Herkese selamlar sevgili dostlar. Yeni bir Clash of Clans bölümüyle tekrardan karşınızdayım. Evet, Clash Mash mücadelesinin ikinci bölümü açıldı. Açılır açılmaz da biz de üçlemeyi başardık. Bunu sizler için e, kanalımıza atmaya karar verdik. E, umarım beğenirsiniz. Umarım sizler de üçlersiniz diye düşünüyorum. Kanala abone olup videoyu beğenip yorum yapmayı ihmal etmeyiniz. Sizlerden ricamdır. Destekleriniz bizler için çok çok önemli. Hemen oyna diyelim, başlayalım. Evet, e, şu durumda böyle bir köy vermiş arkadaşlar. Cehennem köyleri, X y'leri, depolar vesaire vesaire. Şimdi bu noktada abi on tane buradan koç binicisi göndereceğiz normal olarak. Kraliçeyi arkadan göndereceğiz. Bu noktaya gidecek. Daha sonrasında koç binicileri tekli cehennem kulesinin olduğu noktaya geldiği zaman kraliyet şampiyonunu bu noktaya gönderiyoruz. Gayet güzel bir şekilde ilerleyiş söz konusu şu anda. bir, iki, üç, dört, beş tane goblin buraya biraz. Evet, şu anda bekleme aşamasındayız arkadaşlar. Bekliyoruz abi. Gayet güzel bir şekilde şu an temizlik gerçekleşiyor. İlerleyen zamanlarda e, duruma göre goblinleri göndereceğiz. Kraliçe güzel temizlik yaptı şu anda. Kraliçe zaten yetiyor ordunun arkasından güzel temizlik yapmak için. Yani ordu gayet e, basit bir ordu ve köyde gayet basit bir köy zaten. Sizler de eminim kolay bir şekilde üçleyeceksinizdir. E, goblinleri şu noktadan artık göndermem gerekiyor diye düşünüyorum. Şu noktadan da göndereceğim. Yani arkada kalan bölümlere goblinleri göndermek gerekiyor. E, bu esnada kraliyet şampiyonu öne geldi. Tekli Cehennem Kulesi'nin olduğu noktaya. Özelliğini kullandık. Gayet başarılı. Abi bu şekilde kolay bir üçlük e, atabiliyorsunuz. Umarım sizler de bu şekilde üçlersiniz. Umarım e, sizlere destek olabilmişimdir. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Dostça kalın.